Demek dönmeye karar verdin. İstemem gelme. Gelme sevgili. Yeni mi geldi aklın başına? İstemem dönme. Dönme sevgili. Ben sensiz mutluyum. Çok huzurluyum. Pişmanım deme. Dönme. Gelme sevgili. Sensiz ben neler çektim. Neler yaşadım. Biliyor musun? Sen de sızlattın. Sen de ağlattın. Öyle mahzun, öyle perişan. Bir başıma bırakıp gittin beni. Ben saçımı başımı yoluyorken, gitme ne olur diye yalvarıyorken, sen şen kahkahalar atıp kapıyı yüzüme çarpar gibi çıkıp gittin. Sen de sevmedin vefasız. Sen de terk ettin beni. Biliyor musun sevgili? Sensiz ben her gece resmine sarılıp sabahlıyorken, gözyaşlarım yastığımı ıslatıyorken, her gece Müslüm Gürses dinleyip efkar dağıtıyorken, sen neredeydin sevgili? Sen kimlerleydin? Sensiz, sen diye inim inim inliyorken, sen neredeydin vefasız? Sen kimlerleydin? Şimdi zor günler bitti sevgili. Geçti gitti o günler. Alıştım ben sensizliğe. Alıştım sensiz geçen günlere, gecelere. Şimdi pişmanım deme. Dönme. Gelme sevgili. Gelme. Artık istemem senden hiçbir şey. İstemem bir yudum su bile. Yağmur olsan yağma bahçeme. Ay olsan doğma gecelerime. Kan olsan dolanma damarlarımda. Merhem olsan sürmem seni yaralarıma. En zor günlerimde sen neredeydin?
Bir daha denemek mi? Tövbeler olsun. Karnım tok artık yalanlarına. İnanmam artık aşk oyunlarına. Gerçek yüzünü gördüm bir kere. Ağzınla kuş tutsan nafile. Bu kalp bir kere sever. Sen gönlümün Kabe'sini yıktın. Kim verebilir gözlerinde gördüğüm o ilk masumiyeti? Kim? Sen yalanlarınla beni ateşsiz külsüz yaktın. Sen umutlarımı çaldın. Hayallerimi yıktın. Sen bıçaksız silahsız beni kanattın. Gelme sevgili artık. Gelme. Dönme. Sırattan geçiş biletim olsan gelme. Sen ahiretime cennet olsan gelme. İstemem artık gelme. Gelme. Gelme sevgili. Gelme. Şair, gönül tamircisi Bülent Durna.